Merhaba arkadaşlar. Biraz minecraft oynayacağız. Market yapımını buldum arkadaşlar. Kendim buldum. İşte arkadaşlar şöyle bir şey olacak bu. Böyle olacak. Burada butonumuz olacak. Sonra buraya basacağız. Bizi atacak. Kum olduğu halde. Aslında çok basit. Lazım olan e, lazım olan tek şey birkaç tane var. Dispenser, Redstone, sonra Redstone, buton, başka başka kum, bir de sonra herhangi bir şey blok. Ben diamond olsun, güzel gözüksün istiyorum. İstediğiniz yapın, böyle yaptım ben önce. Şöyle evime gideyim, uyuyayım. Her yere end portal çizmişim. Evin üstü açık. Açıkmış la. Evin üstünden hırsızlık yaparak gideceğim. Evin üstü açık. Diamond blokları kapatayım. Uyuyalım. İlk önce. Arkadaşlar bu hiçbir şey değil. Bu her sürüm için geçerli arkadaşlar. Mesela mesela sadece e, bu bir sıfır nokta on dört nokta bir için geçerli değil. Ben o, bu sürümü oynuyorum. Siz herhangi bir sürüm oynayabilirsiniz. Bilgisayardakilerde bile oluyor. Böyle. Ama ben bu sefer tabelasını yapacağım. Tabela nerede tabela? En son tabelaya yapıştıracağım. Başlayalım yapmaya. İlk önce şunları şöyle koyuyoruz. Bunu bu şekilde bakar şekilde dispenser'ı kırıp koyup böyle yapıyoruz. Sonra dizilişini yapıyoruz. Şöyle. Ben marketi bayağı büyük yapasım geldi arkadaşlar. Ama sizin büyüklüğü size kalmış. Ya da yani büyük yapmayayım arkadaşlar. Şimdi videoda sizi bekletmeyeyim. Şunu kıralım. Tamamdır. Şöyle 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 şöyle. Dükkanın girişini burada yapacağım. Tamam, dükkanın girişi de belli oldu. Kırayım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Tamam. Şimdi böyle yaptık. Dispenser tabii ki gözükmeyecek arkadaşlar.
Evet. Sonra bunu böyle koyduk. Alta hemen hemen şöyle diamond block koyayım. Yapalım şimdi. Kapatmayacağım ya arkadaşlar. Şöyle açık dursun. Sonra şöyle yapayım. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Bu ise nasıl çalışacak? Çalışmaz. Şunu şuraya koyalım. Bunu değil. Bunu buraya koyalım. Bunu çalıştıracak kişiyi koyalım. Ee, şunu kırayım ben. Yapıyoruz. Şunu bir dakika. Yanlış oldu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Elimde bu var. Şöyle yapıyoruz. Spacer çalışmayacak değil arkadaşlar. Elime bir tane yemek alayım gibi. Ben şöyle bir gold apple alayım. Gold apple'ı ben on tane diamond hazırlayacağım. Şöyle koyalım şunları. Koy lan. Kafayı yedi gerizekalı. Biraz sessiz olun. Özür dilerim arkadaşlar. Böyle işte kalan apple'ları koydum. Üstünü kapatıyorum. Bu değişik ev marketi de yapabilirsiniz siz bunu. Sonra şuraya elimizi tabelamızı alalım. Tabela. Tebele. Tebele. Tam tebelemizi aldık. Altını açıyoruz. Buraya H H D bir dakika. Bir dakika sessiz ol. H D Apple on Diamond. Diamond yaz. H D Apple on Diamond. Tamam. Bu redstone'u gözüktürtmek istemeyenler gözüktürtmeyebilirler. Şöyle yaparsınız. Tabii ben kısa yaptım bu, burayı. Siz büyük yapın, kocaman yapın. H D Apple on Diamond. Şimdi Diamond için bir kese yapalım. Şuradan. Yok. Tamam. Tuzaklı chest alacağım. Sonra hopper. Yani huni. Şurasından kazacağım.
Şöyle yapayım. Şöyle. Tamam. Ee, şurası oldu. Şimdi buraya da para atacaklar. Para atıyorlar. Sonra on tane diamond attılar şimdi. Tamam, adamın da özel diamond kılıcı var. Tamam. Geldi. Bastı buna, bir tane işte yapılı oldu. Tamamen kendi keşfim arkadaşlar. Tamamen kendi keşfim. İşte süper çalışıyor arkadaşlar ya. Çok be. Arkadaşlar ben onu diamond yapmayı unuttum. Şunları diamond'a çevirelim. Çok koyalım. Gönderelim. Şu on tanesini alayım. on tanesini aldık. Sonra bunları buraya atayım. Tamam, bakayım. Biri gelmiş. Hepsi gitti. Bakayım kaç diamond atmışım ben buraya. on. Gördüğünüz gibi R P sağlam çalışıyor arkadaşlar. Böyle güzel bir şey yapabilirsiniz. Ben tamamen yapılmış marketini yapayım ve videoyu devam edeyim. Şimdilik bekleyin. Arkadaşlar marketi bitirdim ve Survivor'a çevirdim bunu arkadaşlar. Şuradan paralarımı alayım. Para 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 para. Bir H D yapayım. Ve Diamond'da giymeyi unutmadım. Bir dakika, kılıcımı alayım. Ne olur ne olmaz zaten. Zaten zaten. Zaten zaten. Zaten zaten zaten. Bakın şuraya yaptım arkadaşlar. Bu sefer tabelalar falan da astım. Yapımını gördüğünüz gibi çoklu çoklu yapabilirsiniz. Her yerde tabela var. D ne demek? A ne demek? Para yeri. D ne demek? A ne demek? Şu yukarıda bir tabela yazıyor. Belki orada yazıyordur. D demek. Diamond demek. A demek. Altın demek. M demir. Hmm, bunlarla alakalıymış. Şimdi ha, bu bakayım diamond iki A, yani iki tane şey istiyor. Tamam, at bana bir diamond. Evet arkadaşlar, işe yaradı işte. Bir tane de o on iki tane M istiyor bir altın. Tamam, on iki tane şurada. bir, iki, üç, dört olsun. on iki tane koydum. Şöyle bir tane alalım. Niye atmadı? Attı. Ha, şimdi attı, bozulmuş herhalde. Evet işte oldum.
Sonra demir bir değmiş. Atalım bir demirimizi. Alalım bir demirimizi. İşte arkadaşlar böyle güzel bir şeye işe yarıyor. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olun ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu her sürüm olduğunu unutmayın. Görüşürüz. Ciao. Görüşmek üzere.